Geleceğin tıbbından, tıbbın geleceğinden bahsediyoruz. Demek ki gelecekle ilgili olarak bir yenilikler var, bir de yapabildiğimiz şeyleri çok daha hızlı ve daha doğru, daha isabetli şekilde yapabilme şansımız var. Sağlıkla ilgili olarak en ilginç konu suni organ yapımı.
Rejenerasyon yeniden oluşturmak demektir. Rejeneratif tıpta hastanın hastalığıyla ilgili olarak aksayan, eksik olan organ ya da dokularının yeniden oluşturularak tedavi amacıyla kullanılması demektir. Günümüzde bağ ve destek dokuları için mesela şöyle bir kulak kepçesi görüyorsunuz ya da şu makaledeki menisküs dokusu ile ilgili çalışmayı görüyorsunuz. Bu arada derginin ismine dikkatinizi çekerim. Bioprinting ve ciddi bir yayın evi Elsevier. Tıbbın nasıl, ne yönde değiştiği ile ilgili bir fikir veriyor aynı zamanda. Bağ ve destek dokuları için başarılı sonuçlar almak daha kolayken mesela yeni baştan bir böbrek yapmak, böbrek yetmezliği hastaları için umut olabilir mi? Günümüz şartlarında mümkün müdür? Bununla ilgili çalışmalar da var. Maalesef günümüzde yeni baştan bir böbrek yapmak henüz mümkün değil. üç D printer'da print ederek bir böbrek dokusu yapmak henüz mümkün değil. Kök hücreden geliştirdiğimiz zaman bir uyarana ihtiyaç var. Uyaran ilacı verdiğimiz zaman da oluşan dokunun kanserli olması ihtimali var. Ancak deneysel ortamda ultrafiltrat yapan organoid, yani şu böbrek dokusunun bir parçası değil de sadece bir hücresi oluşturulmuş. Böbrekle ilgili olarak rejeneratif tıpta gelinen nokta bu.